Hayatımda hiç bu kadar yalnız hissettiğim bir an olmamıştı. Etrafımda insanlar vardı, sohbet ediyorduk, gülüyorduk ama içimde tarif edemediğim bir boşluk vardı. Sanki kimse beni tam anlamıyla görmüyor, duymuyor gibiydi. O ana kadar hep yalnız kalmaktan korkmuştum. Ama aslında asıl yalnızlık kalabalıkların içinde bile kendini yapayalnız hissetmekmiş. Ve işin garibi bunu fark ettiğimde kimseyi suçlayamadım. Çünkü o noktaya gelmemin sebebi başkaları değil, benim kendimle olan ilişkimdi. Bir gün oturup düşündüm. Ben buraya nasıl geldim? Ne zaman bu kadar uzaklaştım kendimden? İlk başta büyük bir sebep aradım ama yoktu. O noktaya getiren şey bir anda büyük bir olay değildi. Çünkü küçük şeylerdi. Birkaç kere kendimi ikinci plana atmam, bazen hayır diyememem, birkaç küçük özgüven kaybı. Aslında hepsi o kadar önemsiz görünüyordu ki hiç fark etmeden içimde kocaman bir boşluk oluşturmuştu. Kendimi düşünmeyi bırakmıştım. Herkese yetmeye çalışırken kendime yetmeyi unutmuştum. Ve asıl mesele şu ki kimse fark etmemişti. Çünkü ben bile fark etmemiştim. Sonra kendime tek bir soru sordum. Eğer hayatımın son günü olsaydı şu anki halimle mutlu olur muydum? Cevap çok netti. Hayır. Ama işin ironik tarafı şu soruyu kendime sormaya bile cesaret edememiştim. Hep zamanla geçer diyerek ertelemiştim. Ama zaman hiçbir şeyi kendi kendine geçirmez. Sen bir şeyleri değiştirmedikçe hiçbir şey değişmez. O gün hayatımda belki de ilk kez gerçekten değişmek istediğimi hissettim. Ama değişim dediğin şey bir anda olmuyor. Çünkü başlıyorsun. Ben de öyle yaptım. Büyük planlar yapmadım. Hayatımı baştan yazmadım. Sadece kendim için ufak bir şeyler yapmaya başladım. Bir gün sadece yürüyüşe çıktım ve kulaklığımı takıp kendimle vakit geçirdim. Başka bir gün telefonumu bir kenara koyup sosyal medyadan uzak durdum. Sonra içimde bir şeyleri anlatma isteği doğdu. Defterime birkaç kelime yazdım ve garip bir şekilde o küçük adımlar birleşmeye başladı. Kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Çünkü ilk defa kendim için bir şey yapıyordum. Bunu fark ettiğimde hayatım değişmeye başladı. Çünkü anladım ki yalnız hissetmenin sebebi çevremdeki insanlar değil, benim kendimle olan ilişkimdi. Kendimi sevmeyi başkalarından başkalarından beklememem gerektiğini anladım. Hayatımı bir gün mükemmel olacak diye beklemek yerine bugün elimde olanla en iyisini yapmam gerektiğini fark ettim. Asıl dönüşüm bu farkındalıkla başladı. Ve şimdi sen bu sözleri dinlerken belki de aynı şeyleri hissediyorsun. Belki de kendini yalnız hissediyorsun. Belki kimse seni anlamıyormuş gibi geliyor ama sana bir şey söyleyeyim mi? Yalnız değilsin ve bu hisler geçici. Şu an bulunduğun yer sonsuza kadar burada kalacağın anlamına gelmiyor. Değişmek için sihirli bir an beklemene gerek yok. Çünkü bir adım bile seni bambaşka bir noktaya taşıyabilir. Bugün kendin için bir şey yap. Belki bir kahve iç, belki bir sayfa kitap oku, belki sadece derin bir nefes al ama kendine şunu söyle: ben değerliyim. Ben varım. Çünkü gerçekten öylesin. Daha fazla bu tarzda video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.